Denizli'nin doğal varlıkları sayıldığında ilk sıralarda akla gelen yerlerden olan Anıt Ormanlar ve Kartal Gölü, dağcılık ve doğa sporları açısından da önemli yere sahip bölgelerden biri. DENİZLİ Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü önderliğinde 6 dernek Anıt Ormanlarla Kartal Gölü'ne gezi düzenledi.
Sizce bu hemen böyle bir günde falan olmuş mudur? Bir günde olur.
DENİZLİ Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü Anıt Ormanlar ve Kartal Gölü Yok Olmasın sloganıyla bir etkinlik düzenleme kararı aldı. Etkinliğe dağcılık, doğa ve çevre ile ilgili kulüp, dernek, vakıf ve gruplar katıldı.
Sevgili izleyenler, güzel bir günün sonundayız. Kartal Gölü ve Anıt Ormanlar bölgesinde yaptığımız Anıt Ormanlar Kartal Gölü Yok Olmasın etkinliğinde son noktadayız. Arkamda gördüğünüz alan Anıt Ormanların asıl olduğu bölüm ve hemen karşımda kalan da Kartal Gölü. Anıt Ormanlar Kartal Gölü yok olmasın derken işte bu güzelliğin, bu doğanın, bu eşsiz güzelliğin bizden sonraki kuşaklarda kalması, bizden sonra da insanların bunlardan faydalanması. Yani 1300 yaşındaki ağaçların orman oluşturduğu bir bölgenin gelecek nesillere kalmasını istemek.
1,5-2 ay önce Dendaklı arkadaşlarımla tanıştım.
Yani yeni Çiçeği burnunda doğacılardansın.
Evet.
Evet. Güzel yerden başlamışsın ama.
Evet. Buraya da hem anıt ormanlar yok olmadan, ki inşallah yok olmaz ki diğer kuşaklar da görebilir.
Hı hı.
Hem de bu doğal güzelliğin içinde şehrin stresinden uzak bir hafta sonu geçirmek için geldim. Hem de çevreyi temizledik.
Ya şimdi yine Denizli'de doğayla dolu bir hafta sonu vardı DENİZLİ doğa severler için. Ama bugünün ayrı bir güzelliği oldu. Bütün Denizli'den doğa sever arkadaşlar hepimiz toplandık. Burada bu güzel etkinliği gerçekleştirdik. Aynı zamanda hiç burayı görmemiş olan arkadaşlar vardı. Onları da anıt ağaçları göstermiş olduk. Yukarıdan şuradan geldiğimiz zaman gölü gördükleri zamanki tepkileri, güzel tepkileri hani görmeye değerdi.
Evet, değil mi?
Keşke kameramız o zaman açık olsaydı onları bir çekseydik.
DENİZLİ Temay'ın temsilcisiyim. Kısa bir süredir. İnşallah uzun süreli olur. Bugün Denizli'nin öne çıkan sivil toplum örgütleriyle bu Denizli'nin en güzel noktalarından bir tanesi olan Kartal Gölü'nde bir farkındalık yaratma çabası içerisindeyiz. Burası gerçekten tabiatı ile çok meşhur, çok önemli bir yer. Gerek gölü gerek anıt ormanı ile birlikte. Gençlerimiz bugün bize katılım gösterdiler. Buradaki daha kendilerinden yaşlı, daha akil insanlara göre enerjilerini ortaya koydular. Biz burada küçük bir temizlik çalışması yaptık bugün. Bugün bu eğer basınımızda yer alır insanlarda birazcık farkındalık yaratabilirsek, sizin de işaret ettiğiniz gibi özellikle kaçak kesimleri bir nebze olsun durdurabilirsek.
Evet.
Çünkü bu ağaçlar yaklaşık 1000-1500 yaşında ağaçlar ve yakın sürede de ben inanıyorum UNESCO'nun koruma listesine girecek.
Evet.
Bir hani koruma alanı statüsü alacak. Bunun için çok önemli bir yer. Biz burada olmaktan çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Kenara alıyorlar. Kenardan kanal.